Beş yıldır burada söylüyorum. Yapılan hatalar belli. Sol bek aldın, niye alıyorsun? Niye sekiz milyon veriyorsun? Söyledik, hain olduk. Futboldan uzak cahil toplum. Sizle aynı takımı tutmaktan bazılarınızdan utanıyorum ben ya. Rezil herifler. Ben bunun böyle olacağını zaten biliyordum. Bu mu Fenerbahçe kadrosu? Bir tane teknik futbolcun yok ya. Ayıp. Rezil herifler. Ben böyle bir şey görmedim ya. Hayatımda görmedim ben bu adam geldikten sonra ya. Allah'ın cezaları ya. Abi bak ben söylüyorum. Ben yine söylüyorum. Her geçen gün sadece günü kurtaracak bu camia. Ama bu işin sonu belli. Bak belli. Bu adam olduğu sürece bu camia yol alamayacak. O kadar çok yanlış. O kadar çok yanlış üzerine yanlış yapıldı ki ve hala yapılıyor. Ben devre arasında gördüm, notu verdim. Hedefi olan, sonuca varmak isteyen bir camia devre arasında bu hamleleri yapmazdı bir kere. Ama aklımızla dalga geçiliyor ve geçmeye devam ediyorlar. Çünkü biz sadece bir piyonuz artık bu camia için. Kendileri istediği gibi iş yapıyor. Ama yine üzülen Fenerbahçe. Cefayı çeken Fenerbahçe taraftarı. O kadar uzaktan oraya giden, cefayı çeken yine Fenerbahçe taraftarı. Yazık değil mi bu camiaya? Irzımıza geçtiniz. Para dediniz, verdik. Destek dediniz, her türlü bu camiye destek verildi ya. Bu taraftarın hakkını nasıl ödeyeceksiniz? Ben yoruldum ya. Ben yoruldum artık ya. Vallahi yoruldum ya. Ya ben sıkıldım artık bak. Ya düşmanım yapmaz bunu bana ya. Geçin abi bak. Futbolu, onu bunu gerçekten artık tartışmayın. Boşa vakit kaybediyor ya. Bu camia her zaman boşa vakit kaybediyor. Buradan söylüyorum büyüklere. Bu adamın karşısına bu saatten sonra çıkmayacak kim olursa olsun benim için bitmiştir. Bundan sonra da çıkmasın abi. Ben önümüzdeki sezon Ali Koç ve zihniyetiyle ben başlayamam abi. Ben kaldıramam artık bunu. Fenerbahçe'nin sekiz numarası olur. Fenerbahçe'nin baba futbolcusu olur. Bir tane yok. Allah'ın cezaları. Çalım atıp şut çekecek bir tane adamın yok. Oyunu kuracak bir tane adamın yok. Yazıklar olsun. Kuracağınız kadronun ben sizin. Rezil herifler. Futboldan uzak camia. Futboldan uzak. Uğur Dündar. Çık üçlü çektir bu camiaya. Hadi. Hadi. Çıkın üçlü çektirin. Para vermiş.
Irzınıza geçti. Bu camianın ırzına geçti bunlar. Genlerini oynadılar. Bak genlerini oynadılar. Sokarım kupasına. Ben farklı bir şey anlatıyorum. İçine ettiler bak söyleyeyim. Alıştırdılar. Bu camiaya futbol haricinde her şey var abi. Çık şimdi. Yıldızların peşine koş. Stad ismini değiştir. Çapsız. Utanmaz. İnsanda utanma olur. Utanma. Bak utanma olur. İstenmediğim yerde durmam diyen adam sözünü tutsun. Sana burada edilen küfürlerin haddi hesabı yok ya. Hiçbiri istemiyor seni. Çol çocuk geldi ağladı gitti ya. Lan çocuklar ağlıyor. Yazık değil mi ya? Bıktık ya. Vallahi bıktım Erkan ya. Vallahi lanet olsun ya. Vallahi bıktım artık arkadaş ya. Benim zoruma giden tek şey ya göz göre göre futboldan bu kadar uzak, hatayı hatayla karşılık veren zihniyetin içinde olmamız ya. Ya bas bas söyledim ya. Bas bas söyledim. Hadi beni s- ya ben kimim ya? Ya bir tane adam yok mu ya? Bir tane adam yok mu şu camiada ya? Şuna dur diyecek. Abi Fenerbahçe uçuruma gidiyor parasını ya, farkında değilsiniz ya. Benim anlatmak istediğimi var ya, işin sonunda anlayacaksınız ama geç olacak. Bu parayla bile ölçülecek değil. Genlerini oynadılar ya bu camianın ya. Büyük maçlar farklıdır. Bu tarz maçlar farklıdır. Fenerbahçe patlamıştır bu sezon. Bir tane futbolcumuz yok. Maç sıkıştığı zaman o maçı alacak. Yıllardır söylüyorum. Yıllardır. Alınmıyor. Ama neymiş? Kadro genişliği. on beş tane alalım, on beşini gönderelim. on, yirmi tane alalım, altısını gönderelim. Çocuk yuvasına döndürdü. İçine ettin. İçine Ali Koç, içine ettin. Hakkım zık, ya haram zıkkım olsun sana. Lanet olsun. Lanet olsun. Bak lanet olsun. Tarihin en kötü adamısın sen bak. Senden nefret ediyorum bak. Ya istifa et, nefret ediyorum artık. Bıktım senden. Seni görmeyi bile tahammül edemiyorum artık. Bu camia ne zaman başarısızlığının bedelini ödettirecek ya? Ne zaman arkadaş? Ben rakiplerin yönetim şeklinden imrenmekten bıktım. Bıktım. Altı ayda kafa kesenlere özenmekten bıktım. Bir tane üst seviyede oynamış, Şampiyonlar Ligi büyük yerlerde oynamış kaç tane futbolcum var lan? Koskoca Fenerbahçe'yi çiftliğe döndürdün. Sıradan futbolcuları doldurdunuz yıllardır. Yazıklar olsun.
Sakinleş.
Yazıklar olsun, ırzımızda geçtiniz.
Bu Ali Koç Fenerbahçe'yi ihanet içerisindedir bu Ali Koç. Fenerbahçe'nin başarısını kesinlikle istemiyor. Başka emellerle gelmiş Fenerbahçe koltuğuna. Bunu ben kaç senedir söylüyorum. Lig lideri bile adam altı puan dokuz puan fark atmışken gidip UEFA Kupası'na bile deyken e, transfer yapan adam bize bir tane kaliteli transfer yapmadı. Bugün bir tane adam akıllı bir tane oyuncu almış olsa maç üç dört sıfır bitecek. E, burada Goat Moat diye Valencia'ya övenler, Valencia'nın bir tane büyük maç aldığı yok. Tamam, burada övüyorsunuz ya. Burada Pedro sakatlandı. Dedim ki Mart'tan önce falan bu adam dönemez. Bu adam zaten topçu değil dedim. Sözleşmesi feshedin, adam transfer yapın dedim. Burada konuşuyorlar. Pedro dönecek, bir aya dönecek. Zaten iyi oyuncu, ne oyuncu. Adam tam hazırken bile topçu mopçu değildi. Ayağına top bile tutamıyordu. Hantal'ın tekiydi. Jorge Jesus. İlk yarı mükemmelsin ama sen de bunamışsın kardeşim. Bak bu kadar söylüyorum. Sen bunamışsın. Maç bitti. İlk yarı, ikinci yarı başladı. Burada dedim ki yayından çıkarken. Karşı rakip dörtlü başladı. Önde basmaya başladı. Biz çıkamıyoruz dedim. Hatırlıyorsun değil mi Erkan abi? Sen dedin ki rakip çözdü demek ki dedin. Ben de anladım abi. Orta sahaya geçemiyoruz biz. Savunmadan bir tane adam çıkarıp orta sahayı kalabalıklaşsa biz bu duruma düşmeyecek. Orta sahayı hala boşaltıyor abicim. Bir takımın orta sahası olmaz mı ya? Lan takımın bütün orta sahasını bırakıp defansa koyuyorsun ya. İleri çoğalamıyoruz ya biz. Bir tane adam eksilten, bir tane şut çekebilen bir tane oyuncu yok ya takımda. Bir tane kaliteli oyuncu yok ya takımda. Jorge Jesus. Bak bu kadar söylüyorum. Sen de bunamışsın kardeşim. Tamam mı? Değişiklikleri görmüyorsun. Adam iki tane trans hemen değişiklik yaptı. Sana üstünlüğü oydu, oyunu domine etti. Sen ama ezilip kaldın. Hala Pedro'larla uğraşıyorsun. yedi milyonun stopere sol bek alınmış. Sen o sahayı sağ beke koyuyorsun bir daha. Sol bekteki sağ beke alırken sol beke koyuyorsun. Niye o zaman sol bek diye direttin kardeşim? Niye oynatmıyorsun o zaman? Bu kadar olmaz ya. Lan bu kadar kalitesiz takım mı olur ya?
Bak, bak bu camiaya zehiri işlediniz. Bak o zamandan beri bu cami iflah olmuyor. Ya bak sizin var ya bak atletizme işte yok şu kadar kilometre koşmuş zihniyetinize artık. Bak futbol dışı her şey var. Bak Fenerbahçe'nin orta saha tandemi böyle olmaz. Fenerbahçe Talisca, Alex gibi oyuncularla oynamak zorunda. Bir tane Ghezzal ayarına o oyuncun yok senin. Kanatlara bakıyorsun. İrfan falan oynuyor, Rossi oynuyor. Utanmaz herifler ya.
seksen beş dakika İrfan'a sabretti ya. İrfan'a sabretti ya. Adam öldü zaten. Koşamıyor zaten bitik halde. seksen beşe kadar adamın direkleri sahada tuttu ya.
Ali, Ali Koç.
Kör müsün hoca sen? Gözün siken bakıyor senin ya.
Nerede koştu ki? Bu seksen beş dakika koşmadı ki zaten.
Bak. Bak.
seksen beş dakika sahada yürüdü.
E niye
Yani
Ali
çıkarmıyor o zaman?
Ben bak
burada işte
Abi
maçı
bak hata abi.
ben bak,
doksan dakika izledim.
burada.
Maçı doksan dakika
Yani
bak, bak o, o konu açılmışken çok ufak bir şey söyleyebilir miyim? Ya ben bu konu çok doldum.
Hı.
Ya ben harbiden idrak edemiyorum. Kimse zaten idrak edemiyor. Ya ben o kadar istiyorum ki bir tane maç izleyelim. Adamlar bizden daha iyi oynasın. Diyeyim ki ya bu adamlar bizden daha iyiydi. Denedik olmadı, sağlık olsun. Abi çok basit bir örnek mesela aklıma gelen Galatasaray hani Morutan'ı almıştı. Çikaldağ'ı almıştı Romanya'dan. Abi Fatih Terim oynattı bu adamları. İyi oynamadılar, ayak uyduramadılar Galatasaray'a. Ondan sonra yedek kalmaya başladılar. Sonra bu adam kiralık verildi gitti. Hani şikayet etti Galatasaraylılar değil mi? Ya transfer yaptık bu adamlar işte kötüymüş mü? Abi biz yani yedi milyon euroya bek alıyorsun ve bu adam oynamıyor. Şimdi burada bu adamı hoca istediyse bu adam niye oynamıyor en azından ligde? Bu adamı hoca istemediyse Ali Koç yedi milyon euro nasıl kendi kafasına göre bir adama para verip alabiliyor? seksen beş dakika sahada İrfan patır patır sıçıyor. Dünya Kupası'ndan beri bu adam kötü oynuyor ve biz seksen beş dakika on kişi oynuyoruz. Bak bunlar idrak edemedi, edilemeyecek şeyler. Morutan Çikalda örneğini niye veriyorum? Transfer yapabilirsin. O oyuncu sen de iyi oynamayabilir, kumaşı tutmayabilir, takıma ayak uyduramayabilir, ülke içinde sıkıntılar yaşayabilir. Bunların hepsi olası şeyler. Her takımın başına geldi bu tarz şeyler. Fenerbahçe bak Pedro'yu getirdi. Adam iki kere sakatlandı. Olmadı yani. Şu zamana kadar göremedik. Abi bir oyuncuya yedi milyon euro verip oynatmamak gibi bir şey olamaz. seksen beş dakika kötü oynayan bir oyuncuyu sahada tutup da maçı çevirebilecek Arda gibi, Emre Mor gibi oyuncuları kenarda tutmak olamaz. Bu yani mantığa aykırı şeyler. O yüzden eskiden hani kesin bir iyi niyet vardır yani, çünkü mantıken diyorsun ki ya bu adam sabote edem etmez ya takımı. Bir insan niye böyle bir şey yapar? Veya Fenerbahçe kulübünün başkanı niye sabote etsin takımı, gitsin kafasına göre yedi milyon euro verip hocanın istemediği bir oyuncuyu alsın. Ama artık taraftarı buraya itiyorlar. Çünkü başka bir mantığı yok. Bir kişi bana çıkıp da açıklayamaz ya İrfan'ın niye seksen beş dakika oynadığını. Bir kişi çıkıp açıklayamaz. Bizim üç kuruş paramız yokken bir sol beki nasıl sekiz milyon euro veriyoruz da adam forma şansı bulamıyor? Tartışıyor birileri bizimle yani. Ya sabote ediyor birileri takımı ya da burada biz kafayı yedik yani. Biz bir paralel dünyada bir ütopya içinde falan yaşıyoruz yani. Abi bunlar çıkıp bunun açıklamasını yapmalı ya.
Yapmak zorunda yani.
Siz hala iyi niyet arıyor musunuz?
Biz ne izliyoruz abi?
Abi iyi niyet arıyor musunuz gerçekten ya?
Hayır aramıyoruz da kötü, o zaman niye kötü niyet?
Ben soruyorum ya.
Bak onu sorun. Niye o zaman? Nasıl bir mantık yani bu?
Ya onu, onun bak onu ya abi nasıl bir mantık ben de biliyorum.
Nasıl bir mantık bu?
Mantıksız olaylar zaten almış başını gidiyor da burada artık ben, ya abi iyi niyet falan yok. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ya düşmanımı getir. Bak rakip takımın başkanını getir. Bunu yapamaz. Bak bunu beş sene üst üste beceremez. En azından der ki çaktırmayayım diğer ya. Ben bir iki tane alayım da bir şeyler yapayım da bu kadar belli olmasın der.
Ya şimdi bu
Bak bir şey söylüyorum. Ben artık konuşmuyorum da. Ke- kenara çekileceğim. Söyleyeceğim tek şey son uyarı. Bu e, alan alır almayan almaz. Biz günlük her şeyi tartışırız. Hoca böyle yaptı, işte şu şöyle atamadı falan. Bunlar hep fasafiso. Biz sadece zaman kaybediyoruz. Bu camia birleşip olağanüstü genel kurula bu adamı götüremediği e, bütün vakitler çöpe gider yapamazsak. Bütün şeylerimizi kaybedeceğiz. Fenerbahçe taraftarı ya her şeyi kaybedip geleceğini kurtaracak ya da bu böyle devam edecek. Bu adam tamamen gelmiş en büyük felakettir. Yönetimle beraber bunlar gidecek abi. Bak bir ay sonra her yerden biz patlayacağız. Ben bunu haftalardır söylüyorum. Haftalardır. Ciddi maçlar geliyor. Takvim belli. Bu takım bunu yapacak kapasitede değil. Bak değil söylüyorum. Yani zaten bir ay sonra patlayacak her şey. Bir ayı da bulmayabilir. Şu bir iki hafta içinde göreceğiz zaten.
abi şimdi bu adamın bu adam zaten gidecek de ee, bir şey söyleyeceğim.
Bu adam gidecek. Bak bu kadar söylüyorum.
Yani hocam seni ne kadar sevdiğimi, ne kadar destek verdiğimi biliyorsun. Gözünü seveyim. Yani Ezel'in annesi Kör Meliha olsa şu istatistiklerle beraber. Orhan abi ne yapıyorsun? İyi misin?
Abi altıma, altı, altıma sıçtım abi, o neydi ya?
O neydi abi, ben karıştırdım ya.
Orhan abi ne yapıyorsun?
Vallahi ya odayı.
<laughs> Tövbe
Korkudan altıma
Çığlık
estağfurullah abi.
bıraktım.
filmini mi izliyorsun abi? Ne yapıyorsun?
Akıl sağlığını mı kaybettin abi? Ne oldu?
E, ya bir araya girebilir miyim?
Halka, halka filmi oynuyor arka planda.
Bir dakika abi şunu bitireyim de ondan sonra sana vereyim sözü.
Gir abi gir. Heh.
Ya sen onlar önemli değil abi, geç onu.
Bir dakika abi bir dur bir dur gözünü seveyim.
Abi geç onu geç.
Abi bir dur bir şey diyeceğim ya.
Şimdi abi bir geç ya. Ben sana önemli bir şey söyleyeceğim abi.
Hay Allah.
Bak çok önemli. Bugün atmışsın, atamamışsın. Bak. Bu kulübün başkanı kim abi?
Ali Koç abi.
Ali Koç. Buradan sana söylüyorum. Rio plajlarından dün gelen benim yanıma adam söyledi. Senin hocan ailesini bırakıp oradan bir tane kadına aşık.
Abi götürmeyin.
Ya
Abi
Abi
abi Allah'ını
gözünüzün yağını söyleyeyim.
lafımı bitireyim.
seversen abi ya.
Yapmayın ya.
Lafımı bitireyim. Abi bak ben ciddi
Var ya bu, bu hikayeler.
Abi abi adamın evliliğini de bozacaksın.
ciddi abicim bak ciddi ciddi abi bak lafımı bir dinle, lafımı bir bitireyim abi ya.
Bak abi
Ben ciddi ciddi söylüyorum. Eğer ben bunu normal bir vatandaş olarak dün öğreniyorsam Tamam mı? Ve bu adamın Brezilya'ya geri döneceğini dün öğreniyorsam ve Flamengo'ya gideceğini sadece o kadın yüzünden öğreniyorsam, sen bir kulüp başkanı olarak bunu bilmiyorsan, tamam mı? Kusura bakma. Bu gerçektir. Belki biraz özele girdim.
Kim söyledi abi sana, plajdan gelen bir şey mi söyledi?
Abicim bak ya Hasan, Hasan, Hasan.
Faveladan biri mi anlattı bu olayı sana?
Ya elli yaşımıza gelmişiz. Bazı şeyleri biliyoruz. Tamam mı? Burada boş boşuna da ötmüyoruz. Bunlar gerçekler. Bugünkü maç hocaya yazar. Hocanın kafası Fenerbahçe'de değil. Ve bu insan son dört ayda sevgilisini iki kere İstanbul'a getirdi. Kafası Fenerbahçe'de değil diyorum. Ve bugünkü maç, bak ilk kez söylüyorum bunu. Yüzde bir milyon hocaya yazar. Eğer senin karşındaki hoca Alex Telles'i sarı kartlı çıkarıp yerine birisini alıyorsa, sen Osayi'yi sağ tarafa alıp Fer, Ferdi'yi öne alıp İrfan'ı çıkarmıyorsan, tamam mı? Sadece şu küçük bir şeyi, bunu göremiyorsan bu senin hocalığın kötü anlamına gelmez. Sen kafa olarak abicim şu an Brezilya'dasın ve bu gerçektir ve birebir ağızdandır
Bunun biz abi bak
ve bu hoca Flamengo'ya gidecek abi,
abim bak tamam bak Orhan abi seni seviyorum abi ama tamam abi bak ben bu olayı bilmiyorum.
nettir. Bunu söyleyeyim, ondan sonra siz devam edin.
Hani beni de ilgilendirmez. Hani burada da yeri miydi, ortamı mıydı Orhan abi onu hiç bilmiyorum yani. Bilmiyorum doğru doğru.
Abi eğer senin kulüp, baş, kulüp başkanın bunları bilmiyorsa abi ben söylüyorum.
Ya abi bu magazinsel olaylardan ziyade şunu şu şurası daha kritik abi.
Abi bu magazin değil abi,
Bu magazin abi.
Ya Ali Koç bir şey mi biliyor abicim?
gerçekler.
Ali Koç sen
Ya bu magazin
Senin
kadronu say desen adam kadrosunu
abi.
senin hocan kafayla kafası burada
sayamaz ya.
E tamam abi.
değil.
Tamam abi kafası burada değilse.
E tamam işte bak ilk kez söylüyorum ben, şimdiye kadar hocaya hiçbir şey söyledim mi?
E tamam abi. Tamam kafası burada değilse sik abi, Fenerbahçe'nin teknik direktör bulamıyor.
Bu kadar basit.
Aynen.
Lan oğlum s**tin de hep birisi diyor, bir tanesi geliyor altı ay sonra.
Abi ben bak abi ben şunu söylüyorum.
Biz ne zaman bir sene hocaya katlanacağız? Ben o tarafını anlayamadım.
Mevzu ben zaten diyorum abi burada mevzu yıllardır Fenerbahçe taraftarı bu işi teknik direktörler üzerinden yorumlama e, gayretine düştü. Bazıları da Ali Koç Ali Koç diye diretti. Bu teknik direktör üzerinden işi sürekli bunun üzerinden pişiren arkadaşlar Fenerbahçe'nin bu beşinci sene kaç tane hocası oldu ben saymadım. Bunu da gönderelim. Bu da abi yenisi gelir. Bir on tane transferde ona yaparız. Ee, bir altı tane onun bir öncekinin getirdiği altı taneyle yollarımızı ayırmak için abi atla karayı seçeriz. beş altı tanesini kiralık göndeririz. Bir iki tanesini de şey yaparız. Ee, işte Kadro dışı bırakırız. Bedavaya elden çıkartırız maaşını ödeyip falan filan. Fenerbahçe bu şekilde bu kafayla hiçbir yere varamaz. Burada mevzu bu değil abi. Mevzu şu. Hoca bu magazinsel olayların tamamen dışında hocanın kendi kariyerine, hocanın bilgi birikimine şöyle bir oyuncu istatistikleriyle beraber işte İrfan Can istatistikleri. üçte sıfır uzun top, ikide sıfır ikili mücadele. Efendime söyleyeyim üç tane top kapmış defans oyuncusu sanki veya işte defansif bir oyuncu gibi. Oyunun ofansif anlamında en ufak bir tane olumlu hareket yapmayan bir oyuncunun seksen beş seksen yedi dakika her ne kadarsa sahanın içinde tutulması e, tamamen abi akla ziyan bir harekettir. Ve ben şuraya kafamı çok fena taktım. Çok fena bak. Bugüne kadar ben bu Jadon konusunu hiç açmıyordum. Şey diyordum yani. Daha hazır değildir, daha tam değil, olmamıştır vesaire vesaire. Şimdi Fenerbahçe'nin bir tane atımlık kurşunu var. yedi milyon euro örnek veriyorum. yedi milyonluk bir kurşun sıkacak Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin bir tane skorer kanat eksiği var. Hoca sol bek istiyor. Abi Alioski de oynamıyordu. Jadon da oynamıyor. Lincoln oynuyor. Yine Lincoln oynuyor. E Fenerbahçe neden gidip yedi milyona sol bek alıyor da yedi milyona ön tarafa yapacağı bir hamle? Ya bugün senin kaliteli e, ki yani işi bitirebilecek bir tane ayağın olmuş olsaydı sahada sen ilk yarıdan maçı ikilemiştin, üçlemiştin belki. Adam bak bir lamela aldı oyuna. Bir pozisyonda Salah'ın belini kırdı. Öbür pozisyonda tek diye vurdu kaleyi, içeri soktu topu. Lamela ya bu. Ama öyle bir ayak yani. Maçı çözebilecek, maçın fişini çekebilecek bir ayak. Veya Ocampos çok güzel bir şut çekti. Altay çok güzel kurtardı. Yani bizde mesela adamlarda bunlar yedek. Bizde bunlardan hiç yok. Yani bizim bunla, bu, buna ihtiyacımız var. Biz e, yedi milyona yedek sol bek aldık. Yani bu kulüpte bir şeyler doğru değil. Ama bunu sadece hoca üzerinden yorumlamak, bugün sadece hocaya bu suçu yıkmak, sadece hocanın e, bir, bir, bir konularda işte rezil kepaze ilan edilmesi abi, akla mantığa sığar hareket değil. Kusura bakma. Hocan senden sol bek mi istedi? Senin bir tane mi kurşunun var? Hocam ben sana sol bek alamam. Alioski'yi değerlendir orada. Ben ön alana Lucas Moura'yı alıyorum de. Veya Coutinho'yu alıyorum de. Bu fırsatlar senin eline geldi. Hiçbir bok yapamıyorsan git Karagümrük'ten Borini'yi al.
Ya Hasan, Hasan bu ne yapacak bu sefer biliyor musun?
Bu kadar basit.
Hasan bu sefer sağ tarafa da gidecek, yedi milyon verecek ya. Genç oyuncu alacak ki para kazanayım diye, anladın mı? Bunların düşüncesi bu. Ben para kazanayım, oyuncu şampiyon yapsın, mampiyon yapsın değil. Bunların üzerinden gelir sağlayalım. Başka dertleri yok. Fenerbahçe oyuncu yetiştirme kulübü yaptı bunlar. Bu hain herifler Fenerbahçe'yi öyle yaptılar.
Para kazanayım dedikçe para kaybediyoruz ya.
Fenerbahçe genetiğini kaybetti.
Adam
Sen şimdi ben zaten Ali Koç'u ben eleştirmiyorum. Hain olduğunu söylüyorum da. Hocaya geliyorsun abicim. Bu adam beşli başlamış. Üçlü savunmayla başlamış. Üçlü savunmayı ne zaman başlasa hep öyle bitiriyor abi. Ne zaman bir tane stoper sakatlansa anca öyle dörtlüye dönüyor.
Ya ben bugün yayından önce de söyledim. Bu adam diyorum yani üçlüden vazgeçmiyor hiç. Anca ben diyor diyorum ki stoperim sakatlansın da dörtlüye dönelim bari takım iyi oynasın. Ya ben niye futbolcum sakatlanmasını isteyeyim abicim ya boş yere. Değiştir abi, sistemini değiştir ya. Orta sahayı boşaltıp hepsini defansa koyuyorsun ya. Hep aynı sisteme devam etmek zorunda mısın ya sen? Çıkar bir tane stoperi ya. Hepsi birbirinden çöp zaten.
Murat vazgeçmiyor ya. İnadı gerçekten hani takımın sorunu zaten getirdi. Ya büyük maçlarda abi adamın golü yok ya. Bak hiçbir derbide golü yok. Büyük maçta Sevilla ile oynuyorsun, golün yok. Ya tamam hani kalite arıyoruz da ilk yarı
Bu arada Jesus'un açıklamaları düşüyor. Erkan görürsen oku istersen.
Ya, görüyorum şimdi bakıyorum da abi Samet'in açıklamaları kaos ya.
Abi
Bak maçın da
ne demiş?
Semih lafını böldüm kusura bakma.
belki en iyisi ha. Önemli değil. Ya, pardon Semih ben de böldüm.
Samet vallahi müthişti abi. Ona da burada hakkını vereyim. Samet'e helal olsun kardeşim mücadelenle. En-Nesyri'ye top oynatmadı. Hava toplarında da etkiliydi. Yerden de etkiliydi. İyi, iyi oynadı yani. Helal olsun. Takımda belki de tek övülebilecek oyuncuydu yani. Onun da hakkını vermiş olalım.
Kariyer maçını oynadı.
Jesus şey demiş.
Benden de bir helal olsun.
Bence de kariyer maçıydı ya adamın gerçekten.
Erkan, Jesus bugün tecrübe eksikliğinin faturasını ödedik demiş.
Hı.
Ya ben şimdi hocaya bir şey sormak istiyorum. Ya hocam sen bu kadar tecrübeye çok takılı kaldın da çok tecrübeli İrfan Can sana seksen beş dakika sahada ne yaptı da tuttun ya? Ya abi bu adam bize ya dalga geçiyor. Ya vallahi bak ben Orhan abinin dediklerine de artık hani ya olabilir ihtimalimi vereyim artık. Yoksa bu akşam çok sinirliyim diye mi böyle geliyor? Ya abi bu hoca gerçekten bize dalga geçiyor. Ya zaten yönetim artık ben konuşmuyorum. Ben yönetimin hani Murat gibi hain olduğunu, Ali Koç'un Fenerbahçe üzerinde farklı amaçlarının olduğunu düşün, düşünüyordum zaten. Ha bunu da artık iyice ayyuka çıkmaya başladı. Yapılan saçma sapan transferler.
Ya bak sana bir şey söyleyeyim mi abi? Orhan abinin dediklerine ben inanmıyorum. Orhan abiyi seviyorum ama o diyorsa tamam bir şey değil.
Ben de inanmıyorum abi ya.
Ya hocanın isterse on tane metresi olsun. Hiç benim umurumda değil abi. İsterse ne bileyim bütün İstanbul'un içinden geçsin.
Yani Brezilya'dan getiremiyorum abi. İstanbul gibi gece hayatı ne bileyim güzel hayat yaşanacak yer mi yok yani?
Tamam abi. Bu, bu gönül otoda konar boka da.
İstanbul'a getiremiyor da Brezilya'ya mı gidecek?
Demek ki İstanbul'da kadın bulamamış.
Hayır hayır.
Oradan geliyor. Önemli değil abi.
Manitasını İstanbul'a getiremiyor mu onu diyorum ya. Yani bu Brezilya'ya aptal aşık bu adam.
Ha,
yetmiş beş yaşına geldi. Aptal aşık anasını satayım. Brezilya'ya manita peşinde koşmaya gidiyor. Yapmayın abi, gözünü seveyim ya.
Şimdi şöyle, ben Orhan abiye şu konuda katılıyorum. Ben Jorge Jesus'un zaten sene sonu gideceğini defalarca söylüyorum. Ya bu yapılanmadan belli, e, yani birçok şey biraz bazı şeyleri belli ediyor da ben onda değilim abi. Ben artık e, şey suçlu aramaktan ziyade ben balın baştan koktuğunu söylemeye devam edeceğim. E, Ali Koç gerçekten Fenerbahçe'ye ne amaçla geldin bilmiyorum. E, ama yarın çıkarsın siyaset engel oldu dersin, üstünü örtmeye çalışırsın. Bu taraftar yiyor zaten her şeyi yediği gibi. İşte bir beş altı yıldız olayını çıkarırsın, e, gündem değiştirirsin. E, işte yok kulüp batıyordu zıvırtılarına gidip taraftarı uyutursun. Bak ben söylüyorum abi. Ben yine söylüyorum. Bu adam başımızdan gitmediği sürece Fenerbahçe'nin bunlar daha iyi günleri. Fenerbahçe ciddi bir enkaz altında, sportif bir enkaz altında. Daha tonlarca kiralık giden çöpler var. Herhalde önümüzdeki sezon e, bir elli, elli kişilik e, bir oyuncu grubuyla başlarız. Önce göndermeye bakarız hangi birine. Tekrar işte on tane adam alırız. Bu cami akıllanmaz abi. Bu camiye devrim lazım. Bak net söylüyorum, devrim. Devrim abi. Yani kökten bir devrim lazım. Ee, ben artık Fenerbahçe'nin kupa büyüklüğüyle anılmasını istiyorum. Böyle sloganların yapılmasını istiyorum. Fenerbahçe spor kulübü değil mi? Fenerbahçe yaptığı, aldığı başarılarla övünmek zorundadır arkadaş. Fenerbahçe bahanelerin arkasına sığınarak bu işten sıyrılmamalı. Yapacağız. Onun da mücadelesini vereceğiz. Ama önce sen aynada bir kendine bakacaksın arkadaş. Sen neyi doğru yapıyorsun? Sen önce şu camiayı bir doğru yönet. Doğru. Yazıklar olsun ya. Erkan ben e, daha kahvaltı yapmadım. Saat kaç oldu? Başım dönüyor. Zaten sinirliyim. İki lokma bir şey yiyeceğim.
Yok ya sen yap, ben bir şey değil. Kadir'e söz ver ya.
Yap yap.
Kadir burada.
Ben
Ye yemeğini.
Kadir de söz.
hakkımı helal etmiyorum. Allah belanızı vermesin. Ama Allah'ından bulacaksınız. Çok beddua yiyorsunuz. Bak yirmi beş milyon taraftarın ahı var. Sen bir kere yani sözün adamı değilsin. Bak konuşmaya gelince çok güzel konuşuyorsun. Mimiklerinle oynuyorsun. İş şova geldi mi onu çok güzel yapıyorsun. Kemeri de çok güzel çekersin. Sayın Başkan çok rahat yalan söylüyorsunuz diyerek yalan makinesinin danişkası sensin. Yani böyle insanların gözüne baka baka yıllardır yalan konuşuyorsun. Bak yıllardır. Benim başkanım bana yalan konuşuyor. Sen benim başkanım falan değilsin. Bak değilsin söylüyorum. Sözünü tut, sözünü. İstenmiyorsun, küfürler yiyorsun, nefret tohumuna kadar geldi. Bırak. Bak bırak git. Bu iş parayla pulla olmuyor abi. Bu kulübe hiçbir şey olmaz. Bak milleti kandırmayın, korku salmayın. Gideceksin, gitmek zorundasın. Sözünü tut ve git. Yeni nesil Fenerbahçeli olmuyor. Gideceksin.
Fenerbahçe Avrupa'da en lükse futbolcularla ilgilenip ve almak zorundadır. Ali Koç, burası yetiştirme yuvası değil. Sen kadronun tamamını böyle kuramazsın. İskelet futbolcularını yıllardır almıyorsun. Fenerbahçe senin sayende ismiyle sadece büyük kalmıştır. Özünde de vasat bir hal almıştır. Galatasaray maçını bile normalleştiren bir insan benim gözümde hiçbir değeri yoktur. Zaten ilk yılından sonra ben eleştirdim. Senden bir cacık olmaz, ben gördüm. Sen bu camianın ırzına geçtin. Milletin psikolojisini bozdun. Eğer Fenerbahçe'ni çok seviyorsan, bak, art niyetli de değilsen bu sene istifa edersin. Aksi halde devam edersen sen art niyetlisin. Bu kadarını söylüyorum. Fenerbahçe kimsenin oyuncağı değildir. Bu kongre üyeleri de elini vicdanına koyacak. Siz akşam yatınca nasıl uyuyorsunuz? Vicdansızlar.